Evet, yerelde bugün Osmanlı İlk Başşehri'nde canlı yayınlarımız devam ediyor. Az önce AK Parti Bursa Milletvekili Hakan Çavuşoğlu canlı yayında konuğumuzdu. Evet, Bursa'nın önemli milletvekillerinden birisi olan Mustafa Ezgin'le birlikteyiz. Osmanlı İlk Başşehri Yenişehir'deyiz. Sayın Vekilim, öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Türkiye ve Bursa için canlı başta çalışmaya devam ediyoruz teşkilat olarak. Sayın Cumhurbaşkanı ve Genel Merkez'in geçtiğimiz günlerde açıkladığı önemli bir proje vardı. Yüz yüze 100 gün proje kapsamında bugün Bursa'nın Yenişehir ilçesindesiniz. Efendim, proje hakkında bilgi alabilir miyiz? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet, çok teşekkür ederim. Bugün bu proje, yani Yüz Yüze Gönül Gönüle projemiz kapsamında Bursa'nın diğer ilçeleri gibi Yenişehir'de programlarımızı gerçekleştiriyoruz. 10 milletvekili arkadaşımızla 10 ayrı ekiple Yenişehir'deyiz. Tabii bu bizim için çok kıymetli. Yani şu an seçim dönemi değil. Hem gençlik kolları, kadın kolları, ana kademelerimizle birlikte sahadayız. Gerek Yenişehir'in ilçe merkezinde, gerekse 61 Kırsal Mahallesi'nin tamamını bugün tarayacağız. Burada ne yapıyoruz? Vatandaşlarımıza öncelikle selam veriyoruz tabii. Onların talep ve beklentilerini dinliyoruz. Malum 2,5 yıllık bir küresel salgını bütün dünya yaşadı. Bu noktada vatandaşımızla, halkımızla istediğimiz şekilde mecburen iletişimlerimiz, yani herkesin birbiriyle olan ihtilatında bir azalma söz konusu oldu. Bunu da ortadan kaldıracak şekilde yoğun bir temas içerisindeyiz. Çünkü bizim bir özelliğimiz var. Biz halkımızın kök değerlerinden yola çıkmış bir siyasi hareketiz. Emri milletten alıyoruz biz. Vesayet odaklarından almıyoruz. Milletimizle yol yürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız milletin adamı. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte işte Türkiye'nin hedefleri var. Malum 2023, 2053, 2071 dediğimiz hedefler sadece bir siyasi partinin hedefleri olamaz. Milletimizin hedefleri, istiklalimizin, istikbalimizin hedefleri. Bu noktada vatandaşlarımızın bize önerileri çerçevesinde biz de siyasi hareketimizi daha da ileriye matuf olarak hareketimizi yönlendiriyoruz.
Efendim, Bursa için de önemli projeler, önemli hizmetler devam ediyor. Az önce sizden önce AK Parti Yenişehir İlçe Başkanı Fikret Hatipoğlu'nu yayına aldık. Canlı yayında size özellikle bir teşekkür etti. Yenişehir Havaalanı için Sayın Vekilimiz Mustafa Ezgin sürekli çalışmaya devam ediyor. Eylül ayında müjdeler olabilir dedi. Bununla ilgili bir gelişme var mı efendim? Yenişehir ve Türkiye kamuoyu da merak ediyor.
Evet, şimdi aslında Yenişehir bizim için çok özel bir ilçemiz. Bütün ulaşım projelerimizin birleştiği bir yer. İşte havalimanımız var ama hızlı trenimiz de buradan geçiyor ve havalimanımıza entegre bir projeden bahsediyoruz. Hızlı trenimizle ilgili sürecimizi biz hızlandırdık ve Bandırma liman bağlantısını oluşturacak şekilde 100 kilometreden 200 kilometreye çıkarttık.
Tabii ben sürekli takip ediyorum arkadaşlarımla birlikte Osmaneli ve Yenişehir arasındaki etapta hem zemin iyileştirme çalışmaları, bir de 50 kilometrenin 13 kilometresi de tünel. Bu tünellerde de yoğun çalışma var. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz bakanımızla birlikte ışığı görme töreni, o 10 tane tünelden birisini tamamen açmıştık. Geçtiğimiz günlerde bir ikincisini açtık. Bu şekilde yaklaşık 6-7 aylık bir süre içerisinde 13 kilometrelik tünelin 4-4,5 kilometresini açtık. Çok hızlı bir çalışma var. Bunun yanı sıra Bursa Yenişehir arasındaki etabında altyapısının önemli bir kısmını zaten bitirmiştik. Burada da önümüzdeki haftalardan itibaren üst yapıya başlıyoruz. Ayrıca Hasköy'de bir şantiye kuruyoruz ve eş zamanlı olarak Bursa Karacabey Bandırma etabını da takip ediyoruz. 36 aydan geri sayım başlamıştı biliyorsunuz. Şu an 29 aya düştü. İnşallah bir an önce halkımızla bu hızlı trenimizi buluşturmak için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Bursa, Cumhuriyet tarihi boyunca raylı sistemler noktasında ihmal edilmiş bir şehirdir. Daha önce Osmanlı dönemindeki 42 kilometre Mudanya liman bağlantısı olan rayları sökülmüş olan bir şehirdir. Bunun derin izi, skatrisi Bursalıların vicdanında ve hafızasında acı bir hatıra olarak yer almaktadır. Biz bu noktada bütün bu acı hatıraları çok iyi bir projeyle, yüksek standartlı bir demir yoluyla giderecek olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bu aynı hem yolcu taşımacılığında hem yük taşımacılığında hem de banliyö hatları olarak kullanılabilecek altyapıya sahip olan Fransa'da ve Almanya'da örnekleri bulunan bir tren hattıdır. Zaman zaman soruluyor işte hem yolcu taşıması hem yük taşıması, yani bugünkü teknoloji buna imkan tanıyor. Bizim konvansiyonel hatlarımız daha önceki dönemde olmadığı için biz bir taşta iki hatta üç kuş vurmak misali bu sürecimizi ilerletiyoruz. Bazı istifhamlar siz de biliyorsunuz işte. Bu hızlı trenin yük katarı diyecek kadar adeta bu yatırımın AK Parti eliyle şehrimize gelmesinden rahatsızlık duyan bazı siyaseti de yanlış anlayan arkadaşların istifhamları oluyor. Bunlara da her defasında cevap veriyoruz. 250 kilometre hıza ulaşacak ve 2 saat 15 dakikada Bursa'dan Ankara'ya ulaşımı gerçekleştirecek, İstanbul'a ulaşımı gerçekleştirecek. Bandırma liman bağlantısıyla raylı sistemler üzerinden Bursa'nın bütün ürettiği sanayi ürünlerini, yaş sebze ve meyveyi limanlardan deniz yoluyla bütün dünyaya ulaştıracak olan gerçekten tek kalemde Bursa'nın Cumhuriyet tarihi boyunca aldığı en büyük yatırım olarak bir kez daha altını çiziyor.
Yani hayal edilemeyecek proje gerçeğe dönüşüyor.
Evet, yani siyaset, bizim anladığımız siyaset memlekete hizmet etme siyasetidir. İşte hızlı trenimizle entegre hava yolumuzu da daha da geliştirmek için çok önemli çabalarımız var.
Bu noktada biliyorsunuz Umman'dan direkt uçuşlar, tarifeli uçuşlar başladı. Havalimanımızın eksiklerini gideriyoruz. İşte rente-karı, dış hatlar terminalinde kafeteryasından işte free shop'una kadar bütün eksiklerini gideriyoruz. Ulaşım noktasında tabii Büyükşehir Belediye'mize, Burulaş'a çok teşekkür ediyoruz. Hangi sefer varsa öncesinde sonrasında Bursa'ya ulaşımları gerçekleştiriyor. Bu Umman'dan seferler akabinde Bahreyn seferleri takip edecek. Orta Doğu'dan bu noktada bir akış var. Tabii biz Bursa merkezli bir havayolunun şirketinin kurulmasıyla ilgili bir süreci de Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte siyasi kadromuz takip ediyor. Siyaset ufuk ve vizyon meselesidir. Biz bu noktada ilhamı milletimizden alıyoruz. Liderimizin bir dünya lideri olarak önümüze koyduğu vizyon hepimiz için heyecan verici. 2023 seçimleri çok önemli. Bu yaptığımız çalışma bir seçim çalışması değil ama bakın halkımızın da şunu görmesini istiyorum. Birilerine tatil çok yakışıyor ya. Onlar tatilde ya. Yani memlekette sel oluyor, memlekette kar yağıyor. İnsanlar saatlerce trafikte kaldıkları esnada hani onlar balık yiyorlar ya veya işte kar tatillerine gidiyorlar ya veya işte bu noktada tatilleri onlara yakışıyor ya. Bizim tatilimiz de milletimizle birlikte olmaktır. Biz onların yanında rahatlıyoruz, onların yanında moral buluyoruz. İşte son derece bütün dünyanın yaşadığı bu zorlu süreçten çıkma noktasında güçlü bir irade gösterdi Türkiye. Yani şimdi düşünün, 60 milyar dolarlık bir enerji ithalatımız vardı. Son bir yılda bu 120 milyar dolara çıktı. 60 milyar dolarlık ek bir enerji ithalatı söz konusu oldu. Bu korkunç rakamlar, çok büyük rakamlar. Eğer bunların hepsini biz tolere ettiysek, bununla birlikte işte işçimize bir yıl içerisinde iki defa asgari ücretlimize zam yapıyorsak, işçimizi, memurumuzu, sabit gelirlimizi, emeklimizi düşünecek kombinasyonlar üretiyorsak, ihracatımızı 170 milyar dolarlardan 235 milyar dolarlara getirdiysek, Covid'in şu ağır korkunç tablosuna rağmen, bu sağlık boyutuyla değil sadece, üretim ve tedarik zincirindeki bütün bu etkilenmelere rağmen, Türkiye bir tane işçisini çıkartmayacak şekilde ve işsizlik oranlarını azaltacak şekilde, büyüme oranlarını sürekli üstüne koyarak artıracak şekilde üretim, ihracat, istihdam, büyüme stratejisini ortaya koyarak bu noktada yolculuğunu sürdürüyorsa Türkiye gerçekten büyük bir ülkedir. Ve Allah da bizim bu çalışmalarımızın sonunda kapılarımızı açacak ve açıyor. İşte Karadeniz doğalgazı 540 milyar metreküp. Bugün 170 kilometrelik ishali hattı ile ilgili çok yoğun bir çalışma. 2023 itibarıyla inşallah hane halkının tamamının ihtiyacını karşılayacak bir doğalgaz rezervimize ulaştık ve bu noktada Halkımızı rahatlatacak adımları birer birer atıyoruz. Ama 2023 seçiminde Türkiye'nin kazanımlarını kaybetmemesi gerekiyor. Türkiye'nin bu hedeflerine daha hızlı yürürken bütün bu dünyanın yaşadığı olumsuz süreçleri de bir an önce üstünden atacak ve güçlü bir ülke olarak, ayakları yere sağlam basan bir ülke olarak, işte terör koridoruna izin vermeyen bir ülke olarak, Doğu Akdeniz'deki menfaatlerini, Türkiye'nin menfaatlerini koruyan bir ülke olarak, işte Libya mutabakatlarıyla mavi vatanı ilan eden bir ülke olarak, Karadeniz'deki doğalgazını bulan ve diğer enerji kaynaklarını bulma noktasında güçlü bir iradeyi şu dönemde ortaya koyan bir ülke olarak gerçekten önemli işler yapıyoruz ve kutlu ufuklara da yelken açıyoruz. Biz halkımızın yapmış olduğumuz ziyaretlerde bunun son derece farkında olduğunu, yaşanan sıkıntıların bu noktada giderilmesi noktasında çok önemli çabaların olduğunu ve bunları halkımızın gördüğünü biz müşahede etmekten dolayı da son derece mutluyuz. Bu noktada Yenişehir'deki bu ziyaretlerimizin de hayırlı olmasını diliyorum.
Hem Türkiye ve Bursa için yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. AK Parti teşkilatları sabırsızlıkla vatandaşlarla buluşmak için sizi bekliyor. Ayağınıza sağlık, başarılar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Evet, Bursa ve Türkiye için canla başla mücadele eden AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Ezgin ve Bursa Milletvekilleri bugün Bursa'nın Yenişehir ilçesindeler. Evet, canlı yayındaydık. Yapılacak olan çalışmalar ve yapımı devam eden projeler hakkında Sayın Ezgin bilgilendirme yaptı diyoruz ve sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.